İkinci kuşak aile işletmeleri hepimizin problemi, iş adamları. Ben burada da iş adamı gözüyle anlatayım. Nasıl? Tabii finans camiasında çalışırken kendim çalışandım ama daha sonra biz de iş kurmak zorunda olduğumuzda bir baktık ve kendi çocukluğuma da döndüğüm zaman en büyük problemi nerede yaşadığımızı gördük. Patronlar bir yerlere getiriyor. Başarı hikayesi yazıyor. Bekliyor ki çocukları da bu başarı hikayesini bir yerlere taşımalı. Ama çocuğu nasıl hazırlıyor? Yurt dışına gönderdik, eğitim aldı. Peki aynı kültürü yaşatabiliyor muyuz? Maalesef yaşatamıyoruz. Peki bunun yerine bir destek alıyor muyuz? İşte burada bazı kurgu hatalarından dolayı o kadar güzel, o kadar hazırlanmış müthiş firmalarımız ikinci kuşak veya üçüncü kuşak problemleriyle ne yapamıyor? Servet katkısında ülke ekonomisine fayda sağlayamıyor. Bunun için aile işletmelerinde ikinci kuşağa ayrı bir program yazılmalı diye söyledik, söyledik ve en sonunda bununla ilgili bazı firmalar, bazı ticaret odalarıyla anlaşmalar yaptık ki bu çok önemli. Çünkü biz ne için çalışıyoruz? Çocuklarımız için diyorsak finansal tarafında da onları ne yapmalıyız? Belli bir noktaları hayatın içine yedirmeliyiz.